Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim çok severek tükettiğim bir domates salatası yapmak istiyorum. Domates salatasının tarifi mi olur diye düşünenler var. Şu anda kamera karşısında biliyorum. Ama var. O da şu şekilde <laughs> anlatayım. Ee, şimdi domates salatasını direkt çiğden doğrayıp yediğinizde de tabii ki çok çok lezzetli ama ben size bugün domates salatasının ufak bir püf noktasını vermek istiyorum. Bir kere öncelikle domateslerinizin mutlaka ama mutlaka kabuklarının soyulmuş olması lazım. Bu domates salatasına inanılmaz bir lezzet katıyor. İkincisi, ben beyaz soğan kullanmayı ya da kırmızı soğan kullanmayı çok seviyorum domates salatasında. Ama ben domates salatasına soğan koyarken onu direkt piyazlık doğrayıp bu çiğ haliyle koymak yerine ufak bir ee, tuzla yoğurma işleminden geçiriyorum. O da soğanı hafifçe öldürüyor ve domatesle beraber karıştırdığımda domatesin de böyle güzelce suyunu bırakmasına yardımcı oluyor. Bunu nasıl yapıyorum peki? Hemen göstereceğim ama önce malzemelerimi saymak istiyorum. Benim burada üç adet domatesim var. Kabukları soyulmuş. Bir tanesini yarım bıraktım. Nasıl doğrayacağımı da göstereceğim. Bence bu suyunu bırakmasına yardımcı oluyor. Zeytinyağım var. Ben bol zeytinyağlı domates salatası seviyorum. Karabiberim var. Tuzum var. Bir adet orta boy beyaz soğanım var. Onu böyle piyazlık şekilde doğradım. Ee, ve onu e, üzerine yoğurmak için de e, ekleyeceğim suyum var. Ben şimdi nasıl yapacağımı şöyle kısaca göstereceğim. Şu böyle bir yarısına gelecek kadar su ekliyorum. Ve bir dolu yemek kaşığı da, yemek değil, tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve soğanlarımı şu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Dökmeden <laughs> yaparsam daha iyi tabii. Bunu bu şekilde yoğuracağım. Yumuşadıkları zaman da size nasıl bitireceğimizi göstereceğim. Şimdi ben soğanlarımı yoğurdum. Ellerim hala e, kirliyken, yani kirli değil ıslakken ben e, domatesimi de göstereceğim. Şu şekilde kabuklarını soydum. Ben bunları küp küp doğramak yerine öyle iri iri parçalaya parçalaya orantısız bir şekilde doğruyorum. O böyle domatesin suyunu bırakmasına daha etken oluyor ve çok daha lezzetli bir domates salatası yapmanıza yardımcı oluyor. Benim burada karıştırdığım ve daha önceden doğradığım e, kabuklarını aldığım domatesim var. Şimdi soğanınız eğer böyle kestiğinizde sizi yakan acı bir soğansa böyle suda yoğurduktan sonra bunu mutlaka mutlaka böyle süzdürüp bir suyun tekrar sudan geçirip tekrar süzdürmenize fayda var. O da soğanın acısını almanıza yardımcı olacak. Ama benimki tatlı veya soğan olduğu için ben şu anda bunu süzdürmeyeceğim ve yıkamayacağım. Ama şöyle sıkarak salatama ekleyeceğim. Şöyle ekliyorum. Şimdi burada haliyle koyduğum biraz tuz olduğu için soğanıma çok da fazla tuz eklemeyeceğim ama domates çok tuz alan bir e, sebze, meyve daha doğrusu. E, o yüzden onun üzerine biraz daha eklemek istiyorum. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar daha tuz ekliyorum. Üzerine bolca, böyle bol bol zeytinyağı, karabiberim var. Onu da şöyle Koyuyorum. Bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Şimdi benim tavsiyem domates salatanızı bu aşamada hemen tabii ki yiyebilirsiniz ama domates salatanızı bu aşamada yarım saat kırk dakika dolapta tutmanız. Eğer bu aşamada e, domates salatanızı ne kadar çok dedim bu aşamada ama bu aşamada domates salatanızı yaklaşık bir yarım saat kırk dakika dolapta bırakırsanız o soğanla beraber içine attığımız tuzuyla beraber böyle suyunu daha da bırakacak. Böylece böyle salatayı yedikten sonra dibini kaşıkladığınız domates salatası vardır ya, onu elde etmiş olacaksınız. Ee, ben bunun üzerine e, daha önceden kırmızı köz biber tarifinde közlediğim gibi yeşil biber közleyip ekliyorum. Zeytin koyuyorum, e, beyaz peynir rendeliyorum. Çok çok lezzet katıyor. E, istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz ama bu sade soğanlı haliyle de gerçekten çok lezzetli bir domates salatası oluyor. Dediğim gibi e, bu aslında bir tariften çok bir ipucu <laughs> tarifiydi. E, ben çok çok severek yapıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, başka tariflerle ilgili istekleriniz varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kutusuna bırakmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarında, beğendiğiniz videolarda beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bu domates salatasını da neyin yanında yiyebileceğinizi buraya kart olarak koyuyorum. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.